Gülerin yemeklerine hoş geldiniz. Türk mutfağında en çok sevilen sebzelerden patlıcan ve patatesle çok güzel bir oturtma tarifi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle patlıcanları alacalı şekilde soydum. Patateslerin de kabuklarını soyduktan sonra tırtıklı sebze doğrayıcı aparatımla halka şeklinde doğruyorum. Eğer evinizde bu aparatınız yoksa normal patatesleri halka şeklinde doğrayabilirsiniz ve aynı şekilde patlıcanları da halka şeklinde doğruyorum. Ve tavamın içerisine sıvı yağ ilave ettim. Kızdırdıktan sonra önce patatesleri, daha sonra da patlıcanları kızartacağım arkadaşlar. Kızartma yaparken önemli bir püf noktası vermek istiyorum. Yağı iyi kızdırırsanız sebzeleriniz yağ çekmez arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Patateslerim yavaş yavaş kızarmaya başladı ve ben onları havlu kağıt sermiş olduğum tabağımın içerisine alıyorum. Patatesli ve patlıcanlı, bol kıymalı güzel bir yemek yapacağım arkadaşlar. İftar sofralarınız için de sizler de bu tarifimi deneyebilirsiniz. Patateslerimi kızarttıktan sonra şimdi de yağımın içerisine halka doğramış olduğum patlıcanları ilave ediyorum. Ve yine onları da aynı şekilde arkalı önlü kızartıyorum. Oturtma tarifini dilerseniz sadece patlıcanla yapabilirsiniz. Fakat hem bizim evde daha çok sevildiği için hem de daha hafif olduğu için patlıcanlı ve patatesli yapıyorum. Yine patlıcanlar da kızardı. Onları da havlu kağıt sermiş olduğum tabağımın içerisine aldım. Şimdi de kıymalı harcımı hazırlayana kadar patateslerimin ve patlıcanlarımın dinlenmesini sağlıyorum. Havlu kağıt serdiğim için bir miktar orada da yağını çekecektir. Kıymalı harcımı hazırlamak için bir tencerenin içerisine çok az sıvı yağ koydum ve kıymaları ilave edip kavurmaya başladım. Ve içerisine yemeklik doğramış olduğum kuru soğanımı ilave edip sotelemeye devam ediyorum. Sebzeleri kızarttığım için çok fazla yağ kullanmadım arkadaşlar. Ağır olmasını istemiyorum. Bu yüzden çok az sıvı yağ ekleyerek soğanlarımı ve kıymamı kavuruyorum. Yazın hazırladığım ve dondurucuya koymuş olduğum domates soslarından 2-3 tane de ilave ettim. Eğer evinizde domates sos yoksa normal 2 adet domatesin kabuğunu soyup küp küp doğrayıp onu da ilave edebilirsiniz. Ve şimdi de baharatlarımı ekliyorum. Tuz, pul biber ve karabiber ekledim. İç harcımı yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum.
Kıymalı harcımın içerisine 1 tatlı kaşığı kadar biber salçası ve 1 yemek kaşığı kadar da domates salçası ilave ettim. Onları da hafif kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Yapımı oldukça kolay ve dediğim gibi Türk mutfağında da en çok sevilen yemeklerden bir tanesi arkadaşlar. Kıymalı iç harcım da hazır. Artık yemeğimi yapım aşamasına geçebilirim. Fırın kabımın içerisine kızartmış olduğum patatesleri ve patlıcanları diziyorum. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum kıymalı iç harcımı bir kaşık yardımıyla eşit şekilde yerleştiriyorum. Kıymalı iç harcın tüm sebzelere gelmesine dikkat edin. Size bir pratik bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Yemeği sabahtan hazırlayıp buzdolabının alt bölümüne koyup daha sonra akşam yemeğine yakında pişirebilirsiniz. Yemeğimin üzerine yaklaşık 1,5 su bardağı kadar su ilavesi yaptım arkadaşlar. Ve daha sonra üzerine ıslatmış olduğum fırın kağıdını yerleştirip fırına vereceğim. Fırın kağıdını daha önceden ıslatırsanız bu şekilde yerleştirmesi daha kolay olur. Ve artık benim yemeğim hazır. Önceden ısıtılmış fırında pişmeye bırakıyorum. İlk 15-20 dakika üzerindeki fırın kağıdını almayın. Daha sonra bir miktar suyunu çekmesi için üzerindeki kağıdı kaldırıyorum arkadaşlar. Sebzelerimiz zaten pişikti. Suyunu çekene kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve lezzetli, bir o kadar da doyurucu bir yemek tarifi oldu. Türk mutfağında en çok tercih edilen iki sebze patates ve patlıcanla çok güzel bir oturtma tarifi hazırladım. Yemeğinizin yanında pirinç pilavı, bulgur pilavı veya makarnayla servis yapabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Bu tarifim ve kanalımdaki diğer birçok farklı tarifin ayrıntılarını, püf noktalarını, pratik bilgilerini Gülerin Yemekleri kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup beğeni ve yorumlarla bana destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.